Düşünün ki dünyanın en güçlü kralları ve imparatorları zamana meydan okumak için tek bir şeyin peşinde: ölümsüzlük. Yüzyıllardır simyacılar, filozoflar ve gizemli tarikatlar insan hayatını sonsuza kadar uzatmanın sırrını keşfetmeye çalıştı. Felsefe taşı, simya iksiri ve ölümsüzlük pınarı. Bunlar sadece efsaneler mi? Yoksa gerçekten birileri sonsuz yaşama ulaşmış olabilir mi? Bugün tarihin en büyük gizemlerinden birini açığa çıkarıyoruz. Ama başlamadan önce eğer tarih, gizem ve efsaneler ilginizi çekiyorsa bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek daha fazla insana ulaşmamızı sağlayabilirsiniz ve fikrinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Peki sizce ölümsüzlük mümkün mü? Şimdi gelin tarihin derinliklerinde bu sır perdesini aralayalım. Antik dünyada ölümsüzlük arayışı. Ölümsüzlük fikri insanlığın en eski hayallerinden biri. Tarihte Çin imparatorlarından Pers krallarına, Avrupa'nın Orta Çağ simyacılarından Aztek rahiplerine kadar herkes ölümsüzlük peşinde koştu. Bu çılgın arayış hem bilimsel hem de mistik yöntemlerin birleştiği ilginç bir tarihi yolculuk olarak karşımıza çıkıyor. Eski Mısır ve sonsuz hayat inancı. İlk olarak Mısır firavunları ölümden sonra dirileceklerine inanarak bedenlerini mumyaladı. Onlar için ölümsüzlük sadece ruhsal değil, aynı zamanda fiziksel bir gerçeklikti. Firavunlar mezarlarına koydukları yiyecekler, kıymetli eşyalar ve muskalarla sonraki hayata hazırlanırdı. Özellikle Firavun Akhenaton'un geleneksel inançları değiştirerek tek tanrılı bir düzene geçmesi, bazı tarihçilere göre ölümsüzlüğe dair gizli öğretilerin bir parçasıydı. Yaşamı uzatmaya çalıştığı, hatta bunun için özel bitkisel karışımları içtiği iddia edilir. Qin Shi Huang ve civa iksirleri. Çin'de ise ilk Çin İmparatoru Qin Shi Huang, ölümsüzlüğü bulmak için yüzlerce simyacıyı görevlendirdi. Söylentilere göre imparatorun sarayına akın eden simyacılar ona civa içeren özel iksirler hazırladı. Fakat bu iksirler ölümsüzlük yerine zehirleyici etkileriyle Qin Shi Huang'ın ömrünü kısalttı. Yine de onun devasa mozolesini koruyan terrakota askerleri imparatorun ölümden sonra bile hüküm sürme inancını gösterir. Bazı efsaneler Qin Shi Huang'ın hiç ölmediğini, bedeni saklanarak ruhunun dünyayı dolaştığını iddia eder. Böyle bir iddia, tarihsel gerçeklikten çok efsane olsa da insanların ölümsüzlük arayışı konusunda ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor. Aztekler ve kan kurbanları. Öte yandan Aztek medeniyetinde de ölüm ve yeniden doğum teması oldukça yaygındı. Aztek inancına göre tanrılar dünyayı ayakta tutmak için insan kurbanlarına muhtaçtı.
Bazı Aztek kaynakları seçilmiş kişilerin kanının tanrılara sunulmasının hem tanrıların hem de insanların ruhsal ölümsüzlüğüne katkı sunduğunu öne sürer. Elbette bu uygulamalar modern dünyada korkunç gelse de dönemin insanları için ölümsüzlüğün anahtarı bu ritüellerde saklıydı. Yani ölümsüzlük arzusu gerçekten büyük medeniyetlerin bile sonunu getirebilecek kadar güçlü bir takıntıydı. Öyle ki dev imparatorluklar ve kültürler ölümü yenmek için hem servetlerini hem de itibarlarını ortaya koydu. Simya'nın gizemi ve felsefe taşı. Simya, yalnızca metalleri dönüştürmeye odaklanan bir uğraş olarak bilinse de aslında çok daha derin bir mistik geleneği içeriyordu. Gerçek simyacılar için en büyük hedef, ölümsüzlüğü bahşeden felsefe taşını yaratmaktı. Felsefe taşı nedir? Efsanelere göre bu taşın tozu her türlü hastalığı iyileştirebilir, metalleri altına çevirebilir ve içildiğinde ölümsüzlük sağlayabilirdi. Bu fikrin kökeni muhtemelen Mısır hermetizmine dayanır. Hermetik metinlerde doğanın gizli sırlarının peşine düşen simyacılar maddi ve ruhsal dönüşümü aynı potada eritmeye çalışmışlardır. Nicolas Flamel ve sırlarla dolu mezarı. Tarihte adı geçen en ünlü simyacılardan biri olan Nicolas Flamel, bu taşı bulduğuna inanılan isimlerden biri. Flamel'in öyküsü 14. yüzyıldan günümüze kadar popülerliğini korur. Efsanelere göre Flamel bu taşı bulup büyük bir servet elde etti. Ancak asıl ilgilendiği konu sonsuz yaşamın sırrıydı. Ölümünden sonra mezarı açıldığında cesedinin orada olmadığı söylenir. Bu durum onun gerçekten ölümsüz olup olmadığı yönünde çeşitli komplo teorilerini beslemiştir. Paracelsus ve ölümsüzlüğe meydan okuyan deneyler. Başka bir simyacı olan Paracelsus, Rönesans dönemi Avrupa'sında yaşadı. Tıp ve kimya alanında da çığır açan çalışmalara imza attığı bilinir. Paracelsus, ölümü kandırmak mümkündür iddiasıyla gençlik iksiri üzerinde çalıştığını anlatan notlar bırakmıştır. Ona göre doğada her hastalığı tedavi edecek bir panzehir ve hatta bedeni ölümsüzleştirecek bir formül vardı. Elbette bu iddialar dönemin halkı arasında büyük merak uyandırdı ancak elimizde net bir kanıt bulunmuyor. Simyacıların peşinde olduğu bir başka efsanevi nesne de meşhur hayat iksiriydi. Efsanevi hayat iksiri gerçek mi? Hayat iksiri, içildiğinde insanı sonsuza kadar genç tutan sihirli bir sıvı olarak anlatılır. Dünyanın dört bir yanında farklı isimlerle anılsa da esas özelliği her zaman aynı kalmıştır. Zamana meydan okumak. Büyük İskender efsanesi. Bazı kaynaklarda Büyük İskender'in hayat iksirini aramak için doğuya sefere çıktığı, hatta Hindistan ve Orta Doğu'da gizemli bir nehir bulmaya çalıştığı söylenir. Rivayete göre bu nehir sonsuz yaşam suyu barındırıyordu. Ancak İskender iksiri bulamadan öldü. Başka söylentilerde ise iksiri içerek dünyanın sonuna kadar yaşadığı iddia edilir.
Papa 3. Innocentius ve kan inancı. Bir başka efsane ise Papa 3. Innocentius etrafında şekillenir. Orta Çağ Avrupa'sında ruhani liderlerin bile ölümsüzlük arayışına girdiğini anlatan hikayeler var. Bu hikayeye göre Papa, gençlerin kanından bir iksir elde etmeye çalıştı ancak işler ters gitti ve kısa süre sonra öldü. Bu tür efsaneler Orta Çağ'ın karanlık ve mistik atmosferinde oldukça yaygındı. Modern bilim elbette bu tür hikayeleri folklor ve efsane olarak yorumluyor. Fakat DNA manipülasyonu, genetik ömür uzatma ve yaşlanmayı durdurma gibi alanlarda yapılan çalışmalar simyacıların hayallerine çok yaklaştığımızı gösteriyor. Belki de geçmişin mistik yazıtları bugünün moleküler biyolojisine ışık tutabilir. Ölümsüzlük gerçekten mümkün mü? Peki, bugünün bilimi ölümsüzlük konusunda ne söylüyor? Hücre yenilenmesini artıran, yaşlanmayı yavaşlatan ilaçlar ve genetik mühendislik çalışmaları insanların 150 ila 200 yıla kadar yaşamasını sağlayabilir mi? Modern bilimin adımları. Günümüzde Google'ın kurduğu Calico projesi insan ömrünü uzatmak için dev yatırımlar yapıyor. Bilim insanları yaşlanmayı hücresel seviyede yavaşlatmanın yollarını arıyor. Telomer kısalmasını önlemek, hasarlı DNA'ları tamir etmek ve yaşlanma genlerini baskılamak gibi devrimsel yöntemler üzerinde çalışılıyor. Hatta bazı bilim insanları kök hücre tedavileriyle çok daha ilerleyebileceğimizi öngörüyor. Simyadan gen mühendisliğine. Belki de eski simyacılar gerçekten bir şey keşfetmişti ancak modern bilim onların sırlarını henüz çözemedi. Bazı araştırmacılar eski simya metinlerinde geçen bitkisel formüllerin günümüz ilaçlarına ilham verebileceğini düşünüyor. Kim bilir, belki de felsefe taşının metaforik anlamı DNA'mızda saklı olağanüstü potansiyeli ifade ediyordur. Tabii ölümsüzlüğe giden yolun sadece biyolojik değil, ruhsal bir yanı olduğunu savunan mistik ekoller de var. Onlara göre bedenin yaşlanması kaçınılmaz olsa da bilinç ve ruh ölümsüzdür. Dolayısıyla ölümsüzlük iksirini aramak yerine zihinsel aydınlanma peşinde koşmak gerekir. Sonsuz hayat bir lütuf mu yoksa lanet mi? Gelin bir an için ölümsüzlüğün gerçek olduğunu varsayalım. Sonsuza kadar yaşamak gerçekten arzu edilen bir durum mu yoksa bir lanet mi? Edebiyatta ve sinemada ölümsüz kahramanların yalnızlığı, sevdiklerini kaybetmenin acısı ve dünya ile olan kopukluğu sıkça işlenir. Örnek vermek gerekirse vampir mitleri ve Highlander gibi eserler ölümsüzlüğün sanıldığı kadar harika olmadığını anlatır. İnsanın doğal döngüsü doğmak, büyümek ve ölmek üzerine kuruludur.
Bu döngünün bozulması, nüfus artışı, kaynak tüketimi ve etik sorunlar gibi sayısız problemi beraberinde getirebilir. Belki de insanlık ölümsüzlüğe hazır değildir. Ya da tam tersi, ölümsüzlük kesinlikle keşfedilmeli ve yeni bir çağ başlatılmalı. Tarihten efsanevi örnekler. Kont Saint-Germain. Bir efsaneye göre Kont Saint-Germain adında bir adam 18. yüzyıl Avrupa sosyetesinde ortaya çıkar. Son derece zeki, kimya ve müzik konusunda usta, diplomatik becerilerde ileri ve her nedense hiç yaşlanmıyor gibi görünür. Ondan sonra 19. yüzyılda da görüldüğüne dair söylentiler vardır. Bazıları onu ölümsüz bir simyacı olarak tanımlar. Elbette bu, tarihçilerin çoğu tarafından efsane olarak görülür ama yine de kayıtlara geçmiş ilginç bir hikayedir. Orta Çağ'da gizli tarikatlar. Bazı gizli tarikatlar özellikle 14. ve 15. yüzyılda sözde ölümsüzlük sırlarını koruduklarını iddia ettiler. Büyülü mühürler, tılsımlar, iksir tarifleri elden ele dolaştı. Elbette çoğu sahte ya da efsaneye dayalıydı ancak halk arasında belki vardır düşüncesi hep canlı kaldı. Bu söylentiler simyaya olan merakı da körükledi. Siz ne düşünüyorsunuz? Peki sizce ölümsüzlük gerçekten mümkün mü? Simyacılar felsefe taşını buldu mu? Hayat iksiri gerçekten var mı? Yoksa bu sadece insanların hayal gücünün bir ürünü mü? Belki de ölümsüzlük hiçbir zaman yakalayamayacağımız bir gökkuşağı gibi. Yaklaştığımızı sandığımız anda elimizden kayan bir rüya. Eğer bu sorular sizin de aklınızı kurcalıyorsa yorumlarda mutlaka görüşlerinizi paylaşın. Unutmayın, bu kanal tam da böyle gizemli, tarihi ve efsanelerle dolu konuları konuşmak için var. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Böylece bir sonraki heyecan verici videomuz yayınlandığında ilk siz haberdar olacaksınız. Kapanmadan önce size son bir soru. Gerçekten sonsuza dek yaşamak ister miydiniz? Kim bilir, belki de bir gün bilim, simyanın hayal ettiğinden çok daha büyük keşiflere imza atacak ve bu soruyu tarihe gömecek. Ama o güne dek ölümsüzlük masalları anlatılmaya devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tarihin karanlık sırlarını ve insanlığın bitmek bilmeyen merakını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.